Az da olsa herkesle doğru bir şekilde paylaştığımıza inanıyoruz. Ama maalesef ki bu süreçte buradan özellikle Denizli halkına seslenmek istiyorum. Bazı beceriksiz yöneticileriniz yüzünden şu an Süper Lig'de bulunamıyorsunuz. Türkiye Basketbol Federasyonu bu konuyla hiçbir sorumluluğu yoktur. Biz her anlamda son güne kadar 21 Ağustos'a kadar gerek genel sekreterimiz olsun gerek hukuk danışmanımız Denizli Merkez Efendi Belediyesi ile her anlamda kontağa geçmiştir. Ama bu arkadaşlar maalesef ki beceriksizliklerinden dolayı kamuoyunu bazı satılmış site üzerinden kamuoyunu farklı yönlendirip bazı olayları siyasileştirmeye çalışan gerçekten ahlaksız bir grupla karşılaştığımızı dile getirmek istiyoruz. Ben sporculuk hayatımda olsun ya da şu an yöneticilik hayatımda olsun hiçbir zaman siyaseti spora karıştıran ve bunun gerçek anlamda kavgasını veren bir insan olmuştum. Hala da öyle olmaya devam edeceğim.